Altın fiyatları seyrini sürekli değiştirse de vatandaşlar her zaman güvenilir yatırım amacı olarak altını tercih ediyor. Kuyumcu Ece Tanır altın piyasasını Şehir Haber mikrofonlarına değerlendirdi.
Yani şimdi altın, şöyle söyleyeyim, üç sebepten dolayı altın yükseliyor. Türkiye'mizde diyelim ya da dünyayı da katalım içine. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de ve dünyada faizler düşecek, böyle bir beklenti var. Tabii ki bu da neyi getiriyor? İnsanların yatırımlarının başka tarafa yönelmesini getiriyor. İşte altın gibi, işte e, dolar gibi, döviz gibi diyelim, dolar demeyelim, döviz gibi o tarz yatırımları ya da e, gayrimenkullere yönlendiriyor. Ama şu an altın revaçta. Altın iki üç ay öncesine göre diyelim, tamamen tahmini, şimdi net rakam söylemiyorum. Bu şu anki olduğu fiyattan daha yüksekti. Sonradan altın bir düşüş yaşadı. Tabii ki bu ne, nelerden oluyor? Dünyada olan, Türkiye'de olan, işte Türkiye'deki enflasyon gibi tarz şeyler, dünyada olan olaylar, işte gerginlikler, bunlar etkiliyor tabii ki fiyatı. E, ya da Fed'in ya da merkez bankalarının açıklamaları bunları etkiliyor. Bu bir altını bir müddet düşürdü. Şimdi tekrar altın yukarı doğru toplamaya başladı ama o ilk e, yükseldiği en sonki şeye daha henüz gelmedi. Yüksekliğe daha henüz gelmedi. Ama tekrar altında yükseliş bekleniyor. E, yani söylenen rakamlar var. Onları yakalar mı ya da onlara yakın olur. Genelde yakın oluyor rakamlar.
Söylenen rakamlar nedir?
Yani üç bin, üç bin beş yüz gibi rakamlar konuşuluyor ama tabii ki bekleyip göreceğiz. Altın bana göre en güvenli liman. Ee, uzun vadede her zaman kazandıran bir e, yatırım aracıdır diye düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey örnek vereyim size. Ben e, kendimce yaptığım bir analizi söyleyeyim. E, tabii ki bu herkesin fikrine göre değişir. altı yedi aylık bir e, analizde bana göre en çok altın kazandırmış. En güvenli liman altın diye düşünüyorum.